edersin inşallah. Cuma günü yapıldığında mutlaka kabul olunacak bir dua. seksen dokuz. Bunu yeni buldum. Dedim ya rüyada mı gördüm, kitabı belli değil. Sonra araştırdım, çıktı. Ama kitabı bulamıyoruz. Çünkü bir kitapta gördüm, sonra o kitaptan aradım. Kitap yok. Velakin duadan aklıma kalan lafız Abdülkadir Geylani bir kitabında iki gün sonra önüme çıktı. O lafzı kaynaklarda aradım, kaynaklarda buldum. Ve size yazdım. Yarım satır. Doğu ile batı arasında Allah'ın yapamayacağı bir şey var mı? Cuma gününün kabul saati, işte ikindiyi geç kılıp asr saatinde kılarsan akşama kadar veya normalde kılarsan akşama kadar veya imam hutbeye çıkıştan o zaman kalbinden yapacaksın. Namaz bitene kadar. Ama en şeyi tabii cuma saatinde, ezan saatinde de oluyor, kâmet saatinde de oluyor. Bir de güneş batmaya yakın. Bu duayı bir kimse doğu ile batı arasında olmasını istediği ne iş için yaparsa doğu ile batı arasında olmayacak iş yok diyor. Dua saatine. Ama illa kabul saati demiyor. Cuma'nın saatlerinde olur inşallah. Kabule de denk geliriz inşallah. Ben de bunu daha yapamadım. Çok kısa. Sübhaneke la ilahe illa ente ya hannan ya mennan ya bedi'as semavat vel ardı ya zel celali vel ikram. Şimdi bunu ikinciyi kıldın. Yerinden kalkmadan veyahut bir rahat yere çekilirsin. Akşam ezanı okunana kadar tekrar edeceksin. Tek niyetle. Tek niyet. O arada o çatacak. Bir an vurup geçiyor. Ama gök yere insin desen oluyor ha. Doğu ile batı arasında neye dua etse boş dönmeyecek diyor. Yani bu çok büyük bir dua seksen dokuzda.
Cuma saatinde, cuma gününde bir saat var. Saat demek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem taklil ederdi böyle yani az. Böyle az ne demek? Bir saniye, iki saniye vurur geçer. O dakika yani, dakika da fazla gelir buna. O az bir andır, an. E, onda ne istersen tutturan da yani gök yere in desen kabul olur. Ama o hangi vakitte? İşte burada da Kadir Gecesi hakkında nasıl kırk küsur rivayet var. Bunda da belki de otuz kırk tane rivayet var. Cuma Risalesi hazırlıyorum yani malzemelerimi topluyorum şimdi. Orada bunun üzerine bir bahis açacağız. E, bu saatte kimisi Cuma ezanı okurken, kimisi sabah güneş, cuma güneş sabah doğarken, kimisi işte kâmet getirirken, kimisi imam hutbeye çıktığından namazdan selam verene kadar o arada, kimisi iki hutbe arasında dolu dolu dolu. E yani ama Ebu Hureyre diyor ki radıyallahu anh, güneş batmaya yakın. İşte şimdi. Onun için biz ikindiyi kıldıktan sonra Ya Allah Ya Rahman zikrine otururduk. Ali Haydar Efendi babamız öyle tavsiye edermiş. Yani orada sırf Ya Allah Ya Rahman diye niyetini tutuyorsun kalbinde. Güneş batana kadar. Annem rahmetle çok buna merak ediyor. Ya Allah Ya Rahman Ya Allah Ya Rahman. Hiç dünya kelam konuşmayacaksın. O, onu bunu duymayacaksın. İşte milletin konuştuğu, işittiği yerde olmayacak. Huzurun kaçar. E, huzur üzere ikinciyi kıldığım var. Camide kılarsın zaten.
Ama tabii ikindi çok şey oluyor bazı kere. Asr-ı evvelde kılınıyor şimdiki normal ezanlar. İmameyn'e göredir o. O zaman biraz şey oluyor. Çok uzun vakit kalıyor. Üç saat. Adam üç saat ya Allah ya Rahman derken bunalabilir, dalabilir, uyuyabilir falan. E bir kolaylık olsun diye ben diyorum onu yani. E, ikindi asr-ı sanide kılarsın yine cemaatte. Asr-ı sanide müstehap vakit bir saat bir çeyrek kala. E bir saat bir çeyrek kala akşama. Burada vakit yanaşıyor. E zaten bir saat bir çeyrek kala işte sünnetini kıldın. İkindinin farzını kıldın. Ondan sonra tesbihlerini çekersin. İşte virtlerin varsa Fatiha, Ayetel Kürsü, Şehidallahu, Kulillahümme falan. Virtlerini okursun. Virtlerin ne kadarsa yani herkesin virdi var. Bazısının uzundur virtleri. Namazların akabinde okunacaklar e, virtlerden bahsediyorum. Ondan sonra hiç kimseyle konuşmadan kıbleye müteveccihen Ya Allahu Ya Rahman, Ya Allahu Ya Rahman, Ya Allahu Ya Rahman. Belki de şu dakikanın birinde çattı mesela. Ama niyetin ne? Kalbinde bir niyet tutacaksın. Öyle her birinde ayrı bir niyet olmaz. Bir hacet için. Mesela kanser olmuşum. Allah afiyet versin. Hepimizi muhafaza etsin. Geçmesi için. Buna göre de annen hasta, baban komada, oğlun namaz kılmıyor. Kızın birine aşık olmuş, efendim onunla evlendirmek istemiyorsun. Allah soğutsun. Mesela yani uygunsuz adam. Böyle işler oluyor yani. Herkesin başında bin türlü bela var. Hepimiz yani karışmışık çoluğa çocuğa yani. Dertsiz durmamız mümkün değil. İmtihandayız. Yani maddi olur, manevi olur, ümmet meselesi olur. Değil mi? Suriye'nin kurtuluşu olur, Filistin kurtuluşu olur, Doğu Türkistan kurtuluşu olur. Bunlar da bizi ilgilendiren meseleler. P K K'nın bitmesi olur. Yani bunlar çok önemli şeyler. Birinin duasıyla bir de baktın Allah bu belayı kaldırır. Sen niye kendini hafife alıyorsun, küçük görüyorsun? Mevla seni küçük görmüyor. Kulum buyuruyor sana. Onun için o cumada kabul saati gizlenmiş. Ebu Hureyre'nin bu rivayeti de kuvvetlidir yani. Kubeyle gurubi şems diyor. Güneşin batmasının ön, önüncesinde, önünde demiyor. Önceizinde. Yani hemen çok yakın. Yani bu bence işte son yirmi dakikalar, yirmi yirmi beş, son, son. Daha şimdiki vakit ancak girecek yirmi yirmi beşte. Ama biz tabii yine geriden gelelim. Yani geriden gelelim ne demek? İkindiyi kıldığımızda müstehap vakti bir saat bir çeyrek kala bunu yapın. Mesela bu gizlenmiş. Sa'd ibn Ebi Vakkas olacak radıyallahu teala. Duası çok müstecap. Tam cuma günü ikindi vaktiydi. Oradan köpek geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılıyorlar. Oradan köpek tam geçecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in işte önünden geçmesin diye veyahut yanından önden geçmesin diye veyahut da cemaatin önden Bir dua okudu. Yani oradan anlayın ne kadar kısa bir zaman dilimi. O duayı da ezberleyin. Cuma günü onu ara ara yapın. Özellikle akşama yakın. O arada vur, vurur size geçerken inşallah muvaffakat nasip olur. Sübhaneke la ilahe illa ente ya hannanu ya mennan ya bedi'as semavati vel ardı ya zel celal vel ikram. Bir dakika tuttu mu? Yarım dakika bile tutmadı. Saniyesini saymadı. Siz benden de hızlı okuyorsunuz. Bu kadar. Köpek düştü, öldü.
Zararlı bir hayvan, bir kelbi, akur muydu neydi işte bir kelp geldi, cemaatin önüne işte bir eziyet verecekti, cemaata saldıracaktı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, de beraber cemaatta var. E, o arada o bir kelp musallat olacaktı cemaata. E, o zat, e, şimdi ismini bilmiyorum, Hoca Efendi de bulabilir mi? E, o zat e, bir zikir yaptı. Ama cuma günüydü bu hadise. Cuma günüydü. Bir zikir yapar yapmaz köpek öldü. Hemen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döndü. Dedi ki anla, kimin okuduğunu bildi. O kadar sahabe var orada. Dedi ki ne okudun bakayım dedi. Dedi ki ya Resulallah, bu sahabe-i kiram mülhem muhaddes. İlham gelen zatlardı böyle. Hamden Kesiran da öyle. Sahabeden biri okudu. Hazre, e, Ebu, Rifaat el-Hazreci Hazretleri o Hamden Kesiran'ın da şeyi. Allah ona ilham etti onu yani. Buhari hadisinde. Ondan sonra ne dedin dedi sen ya? Bu kelp öldü burada. Buyurdu ki, dedi ki o zat, ya Resulallah ne bileyim dedi, Allah aklıma getirdi, ağzıma getirdi. Sübhaneke la ilahe illa ente ya hannan ya mennan ya zel celal vel ikram diye hatırlıyorum ama ya bedi'as semavat var mı? Onda şüpheliyim. Sübhaneke la ilahe illa ente ya hannan ya mennanu ya zel celal vel ikram diye hatırlıyorum. Dergide de yazıldığını hatırlıyorum birkaç aylar evvel. Onu isterlerse koysunlar arkadaşlar, bulabilirlerse siteye de. Bakın ona, her cuma var bu. Bu zikri bize ya Allah ya Rahman da olabilir. Bu zikirle de devam edebilirsin. Çünkü orada ne oluyor? Kabul saatini, anını, çünkü bu an meselesi, vurdu geçecek. Kabul saati var. Cuma'da bir saat var. Şöyle yaptı sallallahu aleyhi ve sellem. Çok az. Bir Müslüman ona denk getirebilirse, Allah'tan bir şey istiyorsa gök yere inse de iner. Yani tabi Allah gök yere insin diye de kimsenin aklına getirmez herhalde de. Çünkü gök kıyamete kadar inmeyeceğine göre ayrı dava. Şimdi yani demek istiyor ki o kadar kabul. Bir de bu lafı çok acayip. Bunu, bunu bana gösterildi bu. Sonra ben bunu kitapta aradım buldum. İki dua gösterildi. Herhalde rüyadaydı. Sonra birini bulamadık hala. Fakat bunu kitapta bulduk. Bunu kitapta bulduk. Bunu da bilmiyorduk yani. Fakat kaynaklarımız var, yazdım.
Ee, İmam Ziya-i Makdisi'nin Mesmuat-ı Mervin'de de buldum. Hadis kaynağıdır. Birkaç kaynakta buldum. Sen dedi ne okudun dedi ya, bu kelp öldü burada. Dedi ki ya Resulallah bu duayı okudum dedi. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Buyurdu ki, şimdi bak, öyle ismi şeriflerle, işte burada ismi azam gizlidir yine. Öyle ismi şeriflerle, bir de esas mesele, öyle bir anda dua ettin ki, lekad davtallâhe bismil azim fi saatin. Öyle bir anda, öyle isimlerle dua ettin ki, ne istesen olurdu buyurdu. E yani sen e dedi ben de size zarar verdim. Hangi ay bu? Yani Mayıs ayında çıkmış. Bu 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 sene mi? iki bin on altının Mayıs ayında çıkmış. Bana göre geçen ay gibi işte benim işlerim böyle. Biz hızlı yaşıyoruz abi. Efendim duayı gösterelim şimdi size. Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Bu dua Resulullah'a arz edildi diyor. Bunun arz edildiğinin kaynak e, Hatib-i Bağdadi, Tarih-i Bağdat'ta zikrediyor. İmam Suyuti Cami'ül Hadis'te zikrediyor. Ama bunun ben diğer kaynaklarını Mesmuat-ı Mer'de birçok daha kaynak, her dakika kitap okuduğum için daha buna dolu kaynakta buldum. O kaynakta da o kelp işte öldü. Kelp ölünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bak bu dua arz edildi diyor. Arz edilişi bu işte. Arz edilişin kıssası burada, o zaman onu yazmamışım. O köpek ölünce sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, onu hemen sahabenin içinden dedi ki sen mi yaptın dedi bu duayı dedi. Ne yaptın sen bakayım dedi. Dedi ya Resulallah bu sen saldıracaktı bize namazda burada sıkıntı çıkacaktı burada. İbadet yapıyoruz. Yani azılı bir şekilde geldi. Ben de bu duayı okudum dedi. Dua şöyle ha varmış. Bediat semavat varmış. Yalnız bunda la ilahe illa ente diyor. Ben bir de Sübhaneke gördüm öbür rivayetlerde. Siz Sübhaneke'yi de ekleyin. Sübhaneke la ilahe illa ente ya hannanu ya mennan ya bedi'as semavati vel ardı ya zel celali vel ikram. Bir daha okuyorsun. Bir daha, bir daha, bir daha. Akşam ezanına kadar hangi niyetle bunu okursan o anda kabul saati vurup geçecek, senin de muradın olup bitecek. Cuma'nın böyle bir özellikleri var. Hele de şimdi Ramazan, hele de oruçlusun. Hem de oruçluyum dedi ya adam, selamı zor verdi yani. Şimdi riyaya da lüzum yok. Farz oruçta gösteriş olmaz. Nafile oruçta yaptı o riyayı. Şimdi bu ağızla, bu saatte, bu hassas anda ya ne ucuzcu adamız ya. Filistin'in kurtuluşunu istesek ya. Doğu Türkistan'ın halasını istesek ya. Yemen'in kurtuluşunu istesek ya. Bu Şia'nın elinden Suriye'nin kurtuluşunu ehl-i sünneti istesek ya. Irak'taki ehl-i sünnetin kurtuluşunu istesek ya. Türkiye'de ehl-i sünnetin ehli bid'ata galip gelmesini, bu reformist ilahiyatçılara galip gelmesini istesek ya. Biz ne istiyoruz? Ya Rabbi cep telefonu. Markası değişti. Yeni model çıktı. Öbürü bana hava atıyor. Eltim bana hava atıyor. Görümcem şunu almış. Vah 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 vah. Ne ucuzcu işler.
Bu kadar Allah'ın rızasını istesen ya, imanlı ölmek istesen ya, kabir azabından kurtuluş istesen ya, mahşerde susuzluk çekmemek istesen ya, ahiret bir aklına gelse ya senin be kardeşim. Ölmek üzereyiz. Ahiret piyasası açılıyor. Daha dünya borsası kapandı arkadaşlar. Bizim çoğumuz için dünyadan yaşadığımız kadar yaşayamayacağız. Yaşadığımız kadar çoğumuz yaşayamayacağız. Ve çoğu genç kırk yaşında, otuz yaşında falan aniden ölüyor, ölecek. Her gün ölenler var. Biz neyin hesabını yapıyoruz? Ortalama altmış yetmiş. Yaş yetmiş, yolun yarısı diyen adam yetmişe varmadan gitti. Onun için biz niye ibret almıyoruz? Şu saatleri niye zikirle, ibadetle geçirmiyoruz? Hep bir de oruçluyken harama düşüyoruz. Allah muhafaza ya.
Cuma günü okunduğunda mutlaka kabul olan faziletli zikir ve dua. La ilahe illa ente ya Hannan, ya Mennan, ya Bedi'as semavati vel ard, ya zel celali vel ikram. Ey alemlerin Rabbi, senden başka hiçbir ilah yoktur. Ey çok acıyan, ey bol bol lütfeden, ey göklerin ve yerin eşsiz yaratıcısı, ey celal ve ikram sahibi, ey duaları kabul eden. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edildiğine göre bu dua, Cuma gününün özel bir saatinde, özellikle güneşin batmasına yakın olan dakikalarda veya imamın minbere çıkışından namazın bitişine kadar olan zaman diliminde okunduğunda, doğu ile batı arasında bulunan her şey hakkında yapılan dua kabul olunur. Bu saat duanın makbul olduğu gizli bir icabet vaktidir. Bu duayı okumak için en uygun zamanlar: Perşembe günü akşam namazına yakın bir saat, cuma namazından önceki vakitler. Bazı büyük zatlara soruldu. Biz dua ediyoruz ama kabul olmuyor. Neden? Halbuki Allahü Teala bana dua edin kabul edeyim Mü'min suresi buyuruyor. Onlar da şöyle dediler. Sizde yedi kötü huy vardır ki bunlar duanızın kabul olmasına engeldir. Rabbinizi anarsınız ama onun rızasını kazanmazsınız. Kötülükler işler pişman olmazsınız. Biz Allah'ın kullarıyız dersiniz ama kulluk vazifelerinizi yerine getirmezsiniz. Kur'an-ı Kerim'i okursunuz ama onun emirlerine göre hareket etmezsiniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olduğunuzu söylersiniz ama sünnetiyle amel etmezsiniz. Dünyanın geçici olduğunu söylersiniz ama ona sanki ebedi kalacakmış gibi sarılırsınız. Ahiretin daha hayırlı olduğunu bilirsiniz ama dünyayı ona tercih edersiniz. Duanın kabul olması için haramlardan uzak durun. Bir lokma haram kırk gün duanın kabulüne mani olur. Acele etmeyin. Allahü Teala duayı bazen hemen, bazen vakti geldiğinde, bazen de ahirette kabul eder. Avuçlarınızı açarak içten ve samimi bir şekilde yalvarın.
Hazreti İbrahim aleyhisselamın duası kırk yıl sonra kabul olmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Allah bir kulunu sevdi mi onu belaya daldırır. Tıpkı yaramaz develerin su havuzlarına atıldığı gibi. Dört kötü huy. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam okumamak, ezanı duyduğunda cevap vermemek, cemaatle namaza gitmemek, bir mümin kardeşinden hayırlı bir iş için yardım istediğinde yardım etmemek. Kalbin ilacı beştir. Salih kimselerle oturmak, Kur'an-ı Kerim okumak, mideyi haramdan temiz tutmak, gece namazı kılmak, samimi bir şekilde tövbe etmek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Kim samimiyetle la ilahe illallah derse cennete girer. Bu kelime-i tevhid cennetin anahtarıdır. Ancak bu anahtarın dişleri vardır. Gıybetten uzak bir dil, haramdan temiz bir mide, Allah'ın hizmetinde olan bir kalp. Son söz, Subhanallahi ve bihamdihi. Allah noksan sıfatlardan uzaktır. Hamd ona mahsustur. Bu zikir meleklerin tesbihidir, halkın duasıdır. Onunla rızıklandırılırız. Ey Rabbimiz, duamızı kabul eyle. Amin.